SCS bu aralar durmuyor. Gerçekten çok güzel orman yollarının olduğu mükemmel bir harita modu ile karşınızdayım. Nasıl kurulduğunu, nasıl indirebileceğinizi ve şifreyi yine video içerisinde bahsederek anlatıyorum. Haydi videoya geçelim. Şimdi aşağıdaki açıklamalar bölümünde bulunan linki tıklayıp indiriyorsunuz. Video içerisinde yine önceki videomdan bilenler biliyordur. Bilmeyenler için tekrar hatırlatayım. Herhangi bir dakikada görüntünün herhangi bir yerisine koyduğum şifreyi girerek RAR'lı dosyayı açıyorsunuz. İndirdiğiniz dosyalar şu şekilde part 1 ve part 2 olarak gelecek. Bu açtıktan sonra şu şekilde zaten mod sıralamasında var. Birazdan göstereceğim. Profil oluşturacağız ve bir tane de ayarımız olacak. Sonra part 2. Bunların ikisini de içeriğini klasör şeklinde değil. Şu iki klasörün içindeki mesela şunlar, bir de şunlar tutup kopyalıyorsunuz. Nereye? Mod klasörüne. Bakın işte benim modlarım burada. Şunları şöyle tutacaksınız. Hop buraya şöyle sağ tıklayıp buraya taşı veya kopyala diyerek modu attınız. Modu attıktan sonra işimiz bitmedi. Hemen yine sayfayı kapatmıyorum. Mod klasörünün bulunduğu bu sayfada config cfg yani config dosyamıza giriş yapıp bir ayarı değiştireceğiz haritadan atmaması için. Burası çok önemli. Yorumlarda yazmayın hani bir şekilde atıyor falan filan diye, ya mod uyumsuzluğunuz vardır, yani çalıştırdığınız bir mod uyumsuzdur. Ben de sadece no damage açık veya bu ayarı yapmazsanız haritadan atar. Config cfg sağ tıklıyoruz. Ben direkt notepad ayarlı olduğu için böyle gözüküyor. Birlikte aç diyorsunuz. Buradan not defterini seçerek tamam diyorsunuz. Açılan sayfada Ctrl F yani aramayı açıyoruz. Buraya buffer yazıyoruz. Enter dedim mi? Bakın. Used R buffer page size. Bu sizde 10 olacaktır. Bunu 50 yapıyorsunuz. Sonra dosya kaydet diyerek çıkıyorsunuz. Burada işimiz bitti. Bir de mod sıralaması ve yeni profil oluşturmayı göstereyim. Yeni profil istiyor. Hemen oyuna geçelim, onu da gösteriyorum. Şimdi oyunumuzu açtık. Hemen şöyle profilleri yönet diyorum. Ben oluşturmuştum. Buradan yeni profil diyorsunuz. Bakın sırasıyla gösteriyorum. İşte buraya herhangi bir isim verebilirsiniz. Ahmet, Mehmet. Buradan seçiyorsunuz çekicinizi, profil fotoğrafınızı, şirketinizin logosunu, ismini şirket olarak giriyorum. Bakın burada harita kısmını seçmemiz gerekiyor. Gözükmüyor. Neden? Buradan mod yöneticisine geliyorsunuz. Modlarımızı aktif edeceğiz. Buradan çat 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 çat. Bu sıralamayı rastgele yaptım. Birazdan doğrusunu vereceğim. Değişiklikleri onayla diyoruz. Bakın açıldı.
Buradan tıklıyorsunuz. rpm.mbd'yi seçiyorsunuz. Steam Cloud'u kullan. Bunu tikini kaldıracağız. Tıkladıktan sonra kalkacak zaten. Buradan oluştur diyorsunuz ve artık oynamaya hazırız. Yalnız bahsetmek istediğim bir şey var. Seviyeniz ve paranız çok çok düşük olacaktır yeni profil oluşturduğunuz için. Önceki videolarıma bakarsanız onun da anlatımını yapmıştım. Nasıl seviye ve para artırılır diye. Oradan izleyebilirsiniz. Ben oluşturmuştum. Hemen mod sıralamasını göstereyim size şöyle çarpıya basarak. Kapatalım şöyle. Oyuna devam et demeden önce mod yöneticisine geliyorum. Hatta no damage en altta. Bakın sıralama şu şekilde arkadaşlar. Sizde no damage yoksa veya kullanmayacaksanız en aşağıda Models 2, bir üstü Models 1, onun üstünde Assets, Prefabs, Map, Special Transport. Sıralamamız bu şekilde, değişiklikleri onayla diyoruz ve artık oyunumuza giriş yapabiliriz. Hemen şöyle haritayı da yakından bir bakalım. Bakınız yolları görüyor musunuz? Bakın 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 bakın. Burada bir at işareti var. Çok da fazla zoom yapmıyor. Gezeceksiniz. Ben de hiç gitmedim, görmedim, bilmiyorum. Işınlanarak geldim. O 19 kilometrelik bir mesafemiz olacak. Şurada değişik sınır kapısı ama burada bırakılmış galiba. Ülke değişiyor. Amerika'ya geçiyor. Halbuki Amerika'ya geçmesi <laughs> imkansız. Neden Amerikan bayrağı koydular bilmiyorum oraya. Çünkü haritamız Almanya haritası arkadaşlar, onu da belirteyim. Ve birebir ölçekli. Sakın 5-6 kilometre yakındır cart curt diye düşünmeyin. 19 kilometreyi, 20 kilometreyi vesaire. 19 gözüküyor şimdi, yukarıda 20 yazıyor. Bayağı vakit alacaktır gitmek. Bakın şurada bir değişik daha yolumuz var. Burayı da sonraki videolara saklayabilirim. Sonra ara yollar var. Orman yolları toprak olarak değil de böyle ağaçlıkların içinden asfalta giderek gerçekleştirdiğimiz yollarımız olacak. Şurada bir yine şehir merkezimiz var. Şöyle bir unzoom yapayım. Haritamız bu kadar. İşte şurada birazcık şehir içi var. Birazcık fabrikaların bulunduğu, işte işlerin yer aldığı, şirketlerin yer aldığı bölümler var. Burada birazcık otoyollarımız var. Haritamız da bu şekilde arkadaşlar. Hemen şöyle bir yolumu da göstereyim. Bakın şurada bir geyik otluyor. Şunu da F3'e basarak biraz şeffaflaştıralım. Şöyle bir yoldayız. Vakit kaybetmeden aracı çalıştıralım, çıkalım. Oo, aksiyon fena. Fena sallıyor tırı. Ben dedim buraları birazcık hızlı gideriz ama imkansız gibi gözüküyor. Hatta tekerden bir bakalım. Çok da yanlış yerde açtım. Şöyle mi dönüyor yol?
Ha gayret. Biraz geniş almam gerekecek. Ama orman yollarına bakar mısınız? Çok güzel ya. Hemen şöyle geçelim. Bakın tırımızın sallanmasının nedeni tekerden izleyebilirsiniz. Allah, nereye vurduk biz ya? Çok mu geniş aldım? Nereye çarptı? Çarpacak bir şey yok. Şu küçük ağacı detay olarak eklemiş olamazsın ya. Hayır. Neyse biraz genişten alayım bakayım orayı, ona mı çarpmışız? Evet ama biraz saçma olmuş o. Allah Allah. Başka bir yere mi takılıyoruz? Ne yapıyoruz? Haritanın bir bug'ı mı yoksa bu? Nedendir ben de bilmiyorum. Şöyle biraz daha geniş alırsak. Evet şimdi geçti. Ufak tefek bug'ları yok değil. Biz de yenice keşfetmiş olduk. Çünkü gitmedim dediğim gibi, bilmiyorum. Birazcık da hızlı gitmem gerekiyor ama bu 20 kilometrelik yolu nasıl bitireceğiz? Felaket sallanıyor. Zangır zungur. Anam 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 anam. Bu nedir böyle? Yine bir keskin viraj. Ya o tür takılmalar canımı sıkmıyor değil. Haritaya buradan -1 diyebilirim. Çünkü hiçbir şey yoktu takılacağı. Olmasa daha güzel olur ama neyse ki atlattık. Bir de oranın komple kapalı olduğunu düşünsenize. Çok kötü olurdu o zaman. Bu kadar çok sallanıyor mu? Gerçekten anam. Burada şey de var ya. Grader falan eklemişler. Neden öyle bir şey yapmışlar? Gerçekçiliği artırmak için. Container, grader, tomruk, yığılmış tomruklar vesaire eklemişler işte. Bitki örtüsü detayı gayet güzel ve yerinde. O taşlar kaymasın diye sağ kayalarımız örgülü. Kayan taşları tutması için çekmedi. Halbuki 750 beygirlik Volvo'muz var. Çeker çeker. Yüküm 22 ton. Tomruk taşıyorum. Şuradan da şöyle bir geniş alalım. Devirmeden gidebilirsek 10 numara 5 yıldız olur. Ha gayret. Ha işte ben bu yolları çok seviyorum ya. Tıngır mıngır gideceğiz işte böyle. Ama hani sadece toprak yoldan çıkıyoruz diye üzülmeyin. Manzara mükemmel. Biraz sıfır kamerasıyla gelirken gördüm geçeceğimiz yerleri. Yani böyle sadece yol toprak değil. Yine böyle dağların, ağaçlıkların, ormanın arasından gidiyoruz yani. O burada durak gibi bir şey var. O nedir? Ha, kapı var. Ama tabii detay yok. Harita bitiyor. Gidemiyoruz.
Saatlerimiz sabahın 8'ini gösteriyor. Anam, hızlanınca toprak sesi fena vurmaya başladı. Bizim yolumuz sağdan. Aha da ormanda yürüyüş yapan bir tane abimize rast geldik. Bir iki seviyenin TP değerinin yükselmesi için gezdim. Ama buralara hiç gelmedim. Şehir içini gezmiştim. Çünkü mecburdum yükü taşımak için. İlk işi alıyoruz ya. Güzel detaylar var. Onlardan bahsedeyim hemen. Mesela motor kullanan insanlar var. Bisiklet binen insanlar var. Bir iki köpek gördüm. Şirket köpekleri olur ya. Hani mekanı bekleyen, öyle söyleyeyim. O detaylara yer vermişler. Çok güzel. Denk gelirsek zaten görebilirsiniz. Pısır pısır gidiyoruz. Bakın burada kesilmiş ağaçlar var. Burada galiba bunları bütünleyip satacaklar. Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı olaraktan oyuna da böyle bir yorum katmış olayım. <laughs> Okey, buradan devam. Peki biraz daha abartıp hızlanırsam ne oluyor? Şöyle bir 60-70'lere çıkarsak. Allah, direksiyon zangır zangır. Hayır, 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 kayıyorum. Yok, siz çıkmayın. Ben size aslında ne yapmamanız gerektiğini gösteriyorum. Hani öyle derler ya. Dediğimi yap, yaptığımı yapma gibisinden. Retarder işe yarıyor mu? Hayır. Buradan sağa kıvrılacağız. Yavaş. Şöyle gelen de yok. Geniş alayım biraz. Bayağı keskin ve yola iniyoruz. Vay, ne döndük be. Buradan sağ yapacağız biz. Trafik başlıyor buradan itibaren. Tamam, gelen giden yok. Şöyle atlayalım. De bakın, bahsettiğim buydu. Asfalt yol ama yine ormanın içi. Fazla yeşillik. Çok güzel detaylar bunlar. İşte SCS bize kulak veriyor. Gerçekten o kadar kişi çekiyor, istiyor, bunu dile getiriyor. Artık bu tür yollar gelmeye başladı. Daha da artacaktır diye düşünüyorum. Nereye gidiyoruz? Sola döneceğiz.
Burada birazcık basabiliriz. Bakın 17 kilometreye anca düştük zaten. O kadar geldiğimiz yol 3 kilometre sadece. Aman aman, hızlı girilmiyor viraja. Aslında Volvo bayağı sağlam yol tutuşuna sahip. Devrilmez ama niye böyle oldu bilmiyorum. Ama yüküm de var yani biraz, 22 ton şimdi. Onun da etkisi yok değil. Aha bakın bakın motorlu geçti, gördünüz mü? Bahsettiğim olay bu. Aslında bir detay daha olsa hoş olmaz mı ya? Sepetli motor kullanacağız böyle. Arkamıza ufacık bir romork bağlayacağız. Tıngır mıngır motorla geçeceğiz o yolları falan. Çok değişik olurdu. GTA gibi. Gerçi GTA'da mod yüklemeden öyle bir şeye sahip olmak zor ama yük alabildiğimiz böyle bir mod olsa çok güzel olur. Allah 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 Allah. İyi kontrol sağladık. ABS açık. Kesik kesik fren atıyor. Tabii ki de fren mesafemiz uzuyor bu yüzden. Ya bunun da şanzıman aralığı çok kısa be. Ama yükü rahat çeksin diye işte. Şanzıman aralığı uzun olsa hızlanması güzel olur bu sefer ama yük torku az olur. Rampalarda bilhassa. Olsun, takviyeyi alırız. 12 vites devam. Zaten 105-110. Takviye ile 12 dedik mi bu hız bize yeter. Daha fazlasını ne yapacağız? Buralarda biraz basmak istiyorum. Çünkü gerçekten yol uzun. Birebir ölçekli gelen bir harita. Mükemmel. Araba gelmesin. Seni de sollayayım. Aha, bir motorcu da önümüzde gidiyor. Bu aralar 140'ı gördük. Seni şöyle sollayabilirim. Hoppa. Aa, aynadan insan görünmüyor. Araç içinden görünüyordu ama. Hayır, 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 hayır. Retarder batırdı bizi. Retarder yaptı. Tamam, moral bozmak yok. Hemen ışınlanıp devam. Kaldığımız yerden moral bozmak yok. Çünkü hiç sevmediğim şey aha böyle oyunu GTA'ya çevirmek ama retarder'ı çok yüksek süratte ve virajda çektik. Fren atmayayım dedim, keşke atsaymışım. <laughs> Ha, retarder açık. Buradan değil ya, ileriden. Aslında buradan da dönsek olur muydu? Yok, olmazdı. Yol buradan. Münchweiler. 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 Nasıl söyleniyor bu Almanca bilmiyorum. Öyle bir şehirdeyiz işte. Bakın şöyle birazcık bakalım. Ne kadar görebileceğiz. Şurada bir silolarımızın olduğu bölüm var. Aman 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 aman. Videoda uzun olacak. Durup gösterirdim aslında ama artık kendiniz gelir bakarsınız. Modu bir an evvel yükleyin. Mod ücretsiz tabii ki de. Herhangi bir ücreti yok ama dediğim gibi mod bir önceki videodan bilenler bilir. Şifreli ve videonun herhangi bir yerinde bir kısmında çıkacak şifre. Oradan alabilirsiniz. Hala videomu izlemeyenlerden bir kişi yorum yapmış bir önceki videoma. Abi modu indirdik, şifre istiyor. Ha, buyur işte. Aynen öyle devam edin dedim ben de. Başka diyecek bir şey yok onlara. Videoya giriyor. Hop, linki alıyor. Sen bir çekil bakayım. Şuradan geçebilir miyim? Geçerim ya. Hafif sürtüyor da olsak. Kanala çok zarar arkadaşlar. Yani kusura bakmayın, ben zaten bu oyunları oynuyorum. Dediğim gibi bu kanalın en başından beri söylediğim bir şey var. İçerik üretmeye çalışıyorum. Yani beni neden izleyesiniz? Mod paylaşıyorum. Zor bulunan veya bulunamayan modlar elimde varsa onları paylaşıyorum. Nasıl yapıldığını bilmeyenler için görsel olarak anlatıyorum. Videolu bir şekilde. Yani emek isteyen bir iş. Sizler için çekiyorum. Herhangi bir şey talep etmiyorum. Tek yapmanız gereken beğenmek, abone olmak, yorum atmak. Bunlar yani sizin için ücretsiz ama ne oluyor? Giriyor, tak, stop. Açıklamalara tıkla, linki kopyala, çat kapat sayfayı. YouTube insanın gözyaşına bakmaz. Onlar videoya o kadar zarar veriyor ki. İşte onun için ben de herhangi bir bölümüne, videonun herhangi bir dakikasında herhangi bir yerine şifreyi yerleştirdim. Videomu tamamını izleyenler yararlansın diye. Oo, 165, 166, 167 kaptırdık gidiyoruz. Gazı kesti bu arada. 169'u 170 dedik. Geçmiyor galiba 170'i. Evet, galiba geçmiyor 170'i. Kaldı evet. <gasps> Aman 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 aman.
Ya yürüyün işte arkadaş ya, makas mı atayım? Çekil lan. Seviyorum böyle geçmeyi. Biz bu arada buradan soldan gideceğiz ya. İleriden bir U çekiyoruz falan. Nereye iniyoruz biz öyle? Nasıl bir yol bu ya? Tamam, sağdan. 7 kilometre yolumuz kaldı ama. Ha, buradan alt yola ineceğiz. Ben dedim hani kestirmeden. Lan dur. Ben buradan nasıl döneceğim? Fren mesafesi tabii yeni profil oluşturduğum için ben de en düşükte. Neyse kurtarır. Biraz da arka kısmı düşünelim. Çünkü orası dönmeyecek bu sefer. Neyse döndük. Tamam. Sağda ufak bir toprak yolumuz var. Aslında oradan gitmeyi tercih ederdim ama ileride tıkanır mıkanır bir şey olur. Çıkamayız bu tarafa. Orası da dümdüz. Bu arada FPS düşmeleri yaşanabilir. Bunu kendileri de söylemiş zaten. Harita ağır olduğundan bahsediyorlar. Gerçekten FPS düşmeleri ve drop sorunları ile karşılaşabilirsiniz demiş. Ben de oyundan attı birkaç defa. Ondan sonra buffer'ı buldum. Buffer'dan sonra, buffer'daki ayardan sonra tamamız ya, kopardık gittik. Düz yolda 22 tonla 120-125 arası anca ben bu kadar diyor. Ben bu kadarım diyor. Şurayı keskin viraj sandım ama değilmiş, tamam. Güzel, devam. Ama gerçekten güzel bir harita modu olduğunu düşünüyorum. Bir West Balkan olmasa da, West Balkans kadar olmasa da güzel bir harita modu bence. Çünkü orman yolları efsane ya. Tamam, West Balkan'ın eline su dökemez. Çünkü orada şehir içi detayları, dar sokak araları falan felaket ama bu da bir seçenek işte. İndirip oynamak isteyenler açıklamaya ekleyeceğim. Bahsettiğim gibi. Harita küçük görünüyor ama birebir ölçekte olduğu için gayet geniş. Kilometreleri bir bir sayıyor yani. 1 kilometre gerçek hayattaki 1 kilometre kadar. O yüzden bu kadar geç gidiyoruz. Tabi tam net bilmiyorum 0'a 0 mı ayarladılar ama sonuç itibariyle hakikaten de öyle düşüyor. Biz burada biraz yavaşlayalım. Lan yürü.
Bir ara gazıyla arabayı toplayalım şöyle. Bir yerleşim yerine geldik. Şu H yazanlar var haritada. Hemen onlardan bahsedeyim. Otobüs durağı. Almanya'da onlar otobüs durağı. Buradan hemen Allah, bunu yapmayacaktım. El alışkanlığı. Sinyal kolumu hala yapmadım. Sinyal vermiş bulundum. Allah'tan ayarlamamıştım. Bu şeysi bozuldu onunla. Yayı tamir edeceğim ama ne zaman? Sola baktım, sağa baktım. Sonra devam. Vay be. Güzel olmuş. Almanya'da gerçekten böyle mi yerleşim bilmiyorum ama. Gerçi neresi? Kim bilir neresi? Böyle olan yer de vardır, olmayan yer de vardır diye düşünüyorum. Yahu seni ben bir sollayayım mı? Gereksiz fren atıyorsun artık ya. Gelen olmasın lütfen. Sen de bir fren atar yol verirsen bana sevinirim. Heh. Veya önüne kırar yavaşlatırız artık, yapacak bir şey yok. Oo, burası kurtarır da ilerideki viraj sıkıntı biraz. Böyle geniş alabilir miyim? Neyse, kurtardı. Yine bir 60-70 bandında döndük. Hop. Ulan nasıl geniş alıyorsun öyle ya? Teslimat noktamız göründü. Oraya yükümüzü teslim edeceğiz. Bayağı da gelişmiş bir şehir mi diyeyim, fabrika mı diyeyim. Şehrin fabrikaları olur ya, organize sanayi gibi. Öyle bir yer mi ben de bilmiyorum. Bakalım gidince göreceğiz şimdi nasıl bir yer olduğunu. Motorcu! Ben döneceğim gerçi ama sen de mi döneceksin? Yo. O ne lan? Buradan geçemiyoruz mu ya? Ha, kapalı. Ha, yo yo, oradan gideceğiz. Oradan yükü teslim edip gelip içeride bırakacağız. Tamam. Bakın yol detayları güzel. Asfaltta çatlaklar var. Şurada bir tren yolu ama ağaç devrilmiş tren yoluna. Ya kardeşim daha ne kadar genişten alayım? Döndüm işte. Takılmayı ver o kadar da. Oo, kereste fabrikasına geldik. Çok güzel ya. Vay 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 vay. Teslimat noktamız orada.
Hayır, burası değil. Burası. Kapı açılsın, öyle şey yapalım. Enter diyelim. Hadi teslim edelim bu sefer ya. İçeriye gireceğim çünkü merak ettim içeriği. Tırımız da yakışıklı. Son anda. Daha da gideceğiz. Şöyle mekana bir bakalım. Biz geri geri mi gireceğiz oraya? Evet. Hakikaten kereste fabrikası ama ha. Beğendim. Karışık olmasına aldanmayalım çünkü kereste fabrikası dediğim böyle olur abi. Hele ki şirkette böyle oyunda detaya yer vermişler şirketin. Gayet de güzel olmuş. Şöyle burnumu verebilirsek şuraya. Hoppa. Gel bakalım, gel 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 gel. Biraz daha kıvrıl sen. Yok yok, biraz daha kıvrıl. Tamam, topla. Yok, toplama, biraz daha. Hemen topluyor bu da ya. Hah. Tek seferde girmek istiyorum. Tamam, şimdi topla. Ben bir ileri gideyim, geri geleyim. Tamam, içeriden yanaşabiliriz artık. Ha, R3'te ya bu. Ben de diyorum niye bu kadar kasıyor vites bizi. Ha şöyle ya. 2 saattir yanaşamıyorum gibi görünüyor ama araba kalkmıyordu. Yanaştık. Hemen T'ye basıp yükümüzü teslim edelim. Nasıl buldunuz haritayı? Ama yorumlara bekliyorum. Lütfen beğeni de atmayı unutmayın. Abone olmadan izleyen kullanıcılar da lütfen abone olursa sevinirim. Sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.